Halkların Demokratik Partisi grubu adına Muş Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit. Buyurunuz Sayın Kılıç Koçyiğit.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, C H P'nin grup önerisi üzerine söz aldım. Meclisi saygıyla selamlıyorum. Şimdi bu Victor Hugo'nun bir sözü var. Ee, diyor ki aslında vicdan insanın içindeki tanrıdır. Biz OHAL döneminde vicdanın nasıl öldüğüne, vicdansız bir iktidarın eline geçen yargı araçlarını nasıl halkın aslında aleyhine kullandığına birebir tanıklık etmiş. Peki sadece vicdan mı öldü? Hayır. OHAL döneminde vicdanla beraber hukuk katledildi ve en önemlisi de anayasal devlet düzeni ortadan kaldırılmak için OHAL K Y K'ları bir araç olarak, bir kaldıraç olarak da kullanılmaya çalışıldı. Sayın Hocam, az önce Sayın Kaboğlu OHAL dönemindeki hukuksuzlukları ve kurulan OHAL Komisyonu'nun aslında her bir mağdur için, her bir hakkı yenen insan için nasıl hukuksuzluklar içerdiğini tek tek anlattı. Savunma hakkının ihlal edilmesinden bağımsız ve tarafsız olmasa da yargıya erişim hakkının engellenmesine ve bu anlamıyla masumiyet karnesinin ihlalinden tutarım da silahların eşitliği ilkesine kadar yüz yüzelik savunma hakkı gibi bütün hukukun temel ilkeleri aslında OHAL Komisyonu kurulmasıyla ortadan kaldırıldı. OHAL Komisyonu'nu size kim muştuladı? Aslında bizler bir OHAL e, K Y K'lısı olarak söylüyorum, AİHM'e başvurduğumuzda dosyalar çok kabarıktı ve AİHM size dedi ki ya bu iş böyle olmaz, biz bütün bunların hepsine de ihlal kararı vermek zorunda kalırız. Sizin için de dosya çok kabarık olur. İyisi mi siz gidin bir ara birim kurun, bir idari birim kurun ve bunların bir kısmını ayıklayın. Bu arada zaman geçer, bazıları ölür, bazıları hakkından vazgeçer, bazıları şöyle olur dedi ve size bu aklı verdi. Peki OHAL Komisyonu idari bir merci olarak nasıl oluyor da bir yargı biriminin kararını veriyor? Bunu sormamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bugün OHAL Komisyonu'nun yaptığı kendisini bir yargı kurumu yerine koymasıdır ve yargısal bir işlemi idari bir mekanizmayla yürütmesidir. Bu anlamıyla hukuki değildir, bu anlamıyla doğru değildir, bu anlamıyla da hak ihlalinin başında geliyor. Size kısa bir OHAL bilançosu okumak istiyorum değerli arkadaşlar. OHAL tam tamına yedi yüz otuz iki gün sürdü. otuz iki K Y K çıktı, yüz elli iki kanun değişti ve bu K Y K'larla toplam kırk sekiz özel sağlık kuruluşu, yüz yetmiş dokuz basın yayın kuruluşu, bin yedi yüz altmış yedi dernek, dört bin yedi yüz yirmi iki iş yeri, kırk sekiz bin beş yüz otuz beş işçi işsiz kaldı. iki yüz dokuzu gazeteci, doksan beşi belediye başkanı, on ikisi milletvekili olmak üzere yetmiş bin altı yüz seksen dokuz kişi tutuklandı, Cezaevine kondu. Başka ne oldu değerli arkadaşlar? doksan dokuz belediyeye kayyum atandı. O hal gerekçe
Buyurunuz.
Başkan. O hal döneminde başka ne oldu? on dokuz sendika ve konfederasyon kapatıldı, yedi grev yasaklandı ve o hal kararnameleri nedeniyle işinden aşından olan elli sekiz ile altmışa yakın insan şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi ya da intihar etti. Peki bu arada sizin böyle yeni bir müjde diye verdiğiniz O hal komisyonu ne yaptı değerli arkadaşlar? O hal komisyonu aslında bütün bu başvuruları zamana yayarak çürütmeye çalıştı. Evet, toplam başvuru sayısı yüz, e, pardon, yüz yirmi yedi bin altı yüz yetmiş sekiz kamudan çıkarma işlemi yapmışsınız. Toplam başvuru yüz yirmi altı bin üç yüz. Bunlardan incelemesi devam eden on altı bin elli kişi var. Ve siz on altı bin elli kişiyi dört yıldır bekletiyorsunuz. Biri de benim, biri de Sayın Kaboğlu ve diğer sekiz milletvekili hala bekliyorlar. Neden? Çünkü işinize gelmiyor değerli arkadaşlar. Siz hakikatin, doğrunun ve iyinin yanında değilsiniz. Zamana yayarak zaman kazan.
Buyurunuz.
Çok teşekkürler. Ve bu gidişle de şimdi yeniden süresi geliyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle süresini bir yıl daha uzatmaya çalışacaksınız. İki yıllık için kurulan komisyon dört yıldır görev yapıyor ama dört yıldır hiçbir sonuç alamıyoruz. Dört yıldır biz sadece mahkemeye gitmek için O hal komisyonunun ret ya da kabul kararını bekliyoruz. Şimdi bu vicdani bir karar mıdır? Bu insani bir karar mıdır? Bu hukuki bir karar mıdır? Bunu hangi vicdan, hangi hukuk, hangi insanlık kabul eder diye hepinize sormak istiyorum. Ama bu sizin iktidarınızda şaşılacak bir şey değil. Çünkü siz ihraç ettiğiniz insanlara ağaç kökü yesin diyecek kadar vicdansız olan bir iktidarsınız. Siz aynı zamanda bu K Y K'lar eliyle birçok insanın da yaşamına mal olmuş bir iktidarsınız. Biri Bülent Uçar, Malatya'daki ses çalışanıydı, sağlık emekçisiydi. O halden dört ay sonra yaşamını yitirdi. Ben yaşamını yitiren bu süreçteki bütün arkadaşlarımı da saygıyla, sevgiyle anmak istiyorum.